Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birçoğunuzun çok beğeneceğini düşündüğüm nefis bir tarif paylaşacağım. Peynirli puf böreği. Bu tarif özellikle kahvaltı ve çay saatlerinizin vazgeçilmezi olacak. Siz de bu lezzetli tarifi öğrenmek ve adım adım yapımını görmek istiyorsanız videomu izlemeye devam edin lütfen. Haydi şimdi hemen tarifin yapımına geçeyim. Öncelikle bir kaseye ev yoğurdu ve özellikle dışarıda ılımış olan ev yoğurdumdan 1 su bardağı alıyorum. Üzerine 1 su bardağı yine ılık su ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı sirke ilave ediyorum arkadaşlar. 2 adet de yine daha önceden dışarı çıkartılmış oda ısısına gelmiş olan 2 adet de yumurtayı kırıyorum üzerine. 1 tatlı kaşığı tuzu ilave ediyorum. Öncelikle hemen sıvı malzemeleri bir şöyle karıştırıyorum. Tuz miktarını peynirinizin tuzuna göre de siz kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani peyniriniz mesela çok tuzluysa tuz oranını birazcık daha düşürebilirsiniz. Sıvı karışımı şöyle bir çırptıktan sonra üzerine 2 paket kabartma tozu ilave ediyorum. Şöyle bir yine malzemelerimiz iyice karışsın diye şöyle bir karıştırıp tekrar hemen akabinde ununu, elenmiş tabii ki unumu ilave etmeye başlıyorum. Yaklaşık 5 ile 6 su bardağı arasında un gidiyor arkadaşlar. Tabii unun kalitesine farklı, yani markasına göre değişebiliyor. Bir de içerisine 100 gram eritilmiş tereyağı ilave ettim arkadaşlar. Sonrasında unumu yine dediğim gibi yavaş yavaş ilave etmeye devam ediyorum. Yoğurdun su miktarına göre, yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre bunlar un miktarını değiştiren unsurlar arkadaşlar. İşte tam kıvamında un aldığı kadar dediğimiz nokta şu oluyor. Kulak memesi kıvamında ele yapışmayan hale gelene kadar unumuzu ilave etmeye devam edeceğiz. Tam olarak bu ölçüler, unun ölçüsü yani herkeste aynı olmayabilir.
Çırpıcıyla şöyle gidebildiğim yere kadar karıştırmaya devam ettim. Şimdi artık elle yoğurmaya başlayacağım. Yavaş yavaş yine unumu ilave ediyorum. Ele yapışmayacak hale gelene kadar da güzelce özdeşleşene kadar da yoğurmaya devam edeceğim. Zaten ele yapışmaz hale geldiğinde gördüğünüz gibi hemen tezgaha biraz un serpip hamuru tezgaha alıyorum. Şöyle iki elimle güzelce, ki burada yoğurmak çok önemli. Güzelce yoğurmak, uzun uzun şöyle yoğurabilmek çok önemli. Bu hamuru açarken size daha çok kolaylık sağlayacaktır. Tabii ki hemen kasenin altına şöyle bir un serptikten sonra iyice yoğurmuş olduğum hamuru kaseye alıp dinlenmeye bırakıyorum. Bir yarım saat kadar dinlendirdikten sonra hamurumu tezgaha tekrar alıyorum. Yarısını bir öncelikle şekil vereceğim. İlk yarısını şöyle bir elimle silindir haline getiriyorum. Rulo yapıyorum hamuru ve sonra kesme aparatıyla küçük bezelere böleceğim. Yani mandalina büyüklüğünde, yani cevizden biraz büyükçe diyebilirim. Parçaları ayırıyorum. Şöyle bezeleri elimle yuvarlayıp daha önceden un serpmiş olduğum tepsime sıralıyorum arkadaşlar. Bu büyüklük gayet yeterli. Evet, bütün bezelerimi tepsiye aldıktan sonra üzerine güzel bir şekilde örtüyorum bir poşetle. Streçle de kapatabilirsiniz. Hemen ilk önce yapmış olduğum bezeden başlamak üzere açmaya başlıyorum artık. Gördüğünüz şekilde bir pasta tabağı büyüklüğüne geldiğinde yeterlidir bu büyüklük bizim için. İç harcına gelecek olursak 100 gram kadar beyaz peynir ve bir o kadar da belki birazcık daha fazla çökelek kullandım. Bir de yarım bağ maydanoz kullandım arkadaşlar. Biraz karabiber, çok azıcık tuz ilave ettim. Siz istediğiniz içle de yapabilirsiniz. Başka iç kullanmak isterseniz de kullanabilirsiniz. Ama ben peynirli puf böreği yapıyorum bugün size. Şu şekilde yarım ay şeklinde kapattıktan sonra kesme aparatıyla daha düzgün olsun diye ve açılmasın diye kenarlarını şöyle aparatla kesiyorum arkadaşlar.
Gördüğünüz şekli vermiş oluyorum. Tepsiye, büyük bir siniye hafif un serpip bütün böreklerimi aldıktan sonra büyükçe bir tavaya sıvı yağımı alıyorum. İyice ısıttıktan sonra yavaş yavaş böreklerimi kızartmaya başlayacağım. Böreklerimi kızartırken size tavsiyem bir kaşık yardımıyla üzerine kızgın yağdan dökmenizdir. Döke döke pişirmenizdir. O zaman gerçekten çıtır çıtır balon gibi kabaran börekleriniz olacaktır. Gördüğünüz gibi burada yağları ben de kaşıkla hafif hafif üzerlerine atıyorum. Akabinde yavaş yavaş şişmeye başladıklarını görüyorsunuz zaten. Balon gibi oluyorlar. Hemen nar gibi kızarınca diğer yüzünü hemen çeviriyorum. Kabardıkları için de alt birleşme yerlerinde beyazlık kalabilir. Onları da şöyle dik şekilde çevirerek kızartıyorum arkadaşlar ki oralarda altın sarısı renk alsın diye. Şu şekilde hafif hafif dikiyorum onları. O birleşme noktası da beyaz kalmamış oluyor bu şekilde. Şimdi diğer tarafını da aynı şekilde kızartıyorum. Beyaz olan alanlarda gayet güzel kızardı. Bu renk ve dokuyu aldığı zaman hazır demektir. Gerçekten içi puf puf, şahane çıtır böreklerimiz oluyor. Yapmanızı gerçekten tavsiye ederim. Havlu kağıt sermiş olduğum bir tepsiye böreklerimi alıyorum kızartıp. Hemen diğer böreklerimi ilave edeceğim ve kızartmaya devam ediyorum. Ve sonunda bütün böreklerim kızardı arkadaşlar. Gerçekten çok enfes bir lezzet diyebilirim. Evet, gördüğünüz gibi peynirli puf böreğimiz artık hazır. Görüntüsü kadar lezzeti de gerçekten harika bir börek. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir ve denersiniz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca yorumlar kısmında düşünce ve deneyimlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Yeni videolarda ve tariflerde görüşmek üzere. Sağlıcakla ve afiyetle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.